Bakın burada ne diyor? Diyor mu? Bakın, dindar olmak, dindar görünmekle de halk karşısında sağlanabildiği için ona güvenmeyin. Onun için Kur'an-ı Kerim dindarlığı, yani takvayı insanlar arasında bir değer ölçüsü olmaktan çıkarmıştır. O Allah'la kişi arasında bir değerdir. İnne ekremeküm indellahi etkaküm diyor. Sizin en değerliniz, Allah katında en değerliniz. Takvada en ileri olanınızdır. İndellahi niye koymuş oraya? Arap gramerine göre cümlenin esas beklenen şekli inne ekremeküm etkakümdür. En veciz, en veciz ifadesi odur. Hayır. Bir devrim yapıyor. İndellahi'yi sokuyor oraya. Allah katında. Sen çıkıp da ben dindar cumhurbaşkanı istiyorum diyemezsin kardeşim. Bu Kur'an'a hakarettir. Bu Allah'ın koyduğu kurallara hakarettir. Bu Allah ile aldatmanın en onursuz şekillerinden biridir. Diyemezsin. Ne diyeceksin? Kur'an onları vermiş. Dindarlığı insanlar arasında ölçü yapmayın diyor. O Allah'la kişi arasındadır. İnsanlar arasında ölçü nedir? Ehliyet, liyakat, gayret, değer üretmek. Bunlar var mı yok mu? Sen meseleyi dindarlık diye koydun mu, o halk mahvoldu demektir. Çünkü bu dindarlık bir yer geliyor, ya bir kıyafete indirgeniyor, duruma göre. Türkiye'de bu yok. Ya iki rekat namaza indirgeniyor, ya filan tarikata üye olmaya indirgeniyor. Peki bu Kur'an'ın istediği ehliyet ve liyakat, gayret ve üretim ne olacak? Ha, onlar da Putin gibi, Merkel gibi, son örnekler çok, Mujica gibi adamlara kalıyor. Sonra bu adamları övdün mü de birilerinin bir yerlerine batıyor. Vallahi beni hiç ilgilendirmez. Nerene batıyorsa batsın. Tedbirini al, bat, batmasın. Kur'an burada. Ben Kur'an'ın dediğini birilerinin keyfi için rötuşlayamam. Bunun hesabını Allah'a veremem.
Böyle bir niyetim asla yok. Hiç olmayacak. Hiç yapmayacağım bunu. Ama Kur'an'ın dediğine göre herkesi rötuşlarım. Herkesi rendelerim. Rötuş ne demek? Rötuş hafif. Herkesi planyadan geçiririm. Hatta hızardan geçiririm. E ben girmem senin planyanın rendenine. Cehenneme kadar yolun var. Girmesen git. Bizde böyle. Beğenmiyorsan güle güle. O bakımdan e, dinden şikayeti olanlar Kur'an'ı tanıyacaklar. Kur'an'ı tanımadan dinden şikayet de ayrı bir kuduz illetidir.
Oo, tabii. <laughs>
İslam'a saldırma aracı yapılan bir illettir o da. Mehmet Akif bunu bin dokuz yüz yirmide deşifre ediyor. O tipi. Şimdi Allah'a söver, sonra biraz bol para ver, hiç utanmaz diyor. Protestanlara zangoçluk eder. Şu son on beş yılda bu zangoçoğlu zangoç alçakların sürülerine rastladık. Bir zaman Allah'a söverek prim yaptılar. Bir zaman Atatürk'e söverek, Atatürk'e taparak prim yaptılar.
Evet.
Şimdi zangoçluk yapıyorlar. Hepsi neredeyse bir numaralı dindar oldu herifler. Ve Atatürk'e sövüyorlar. Ve birileri de çıkıyor. Bunların şimdi bir şekilde canı yandı mı bunlardan işte basın kahramanı, demokrasi kahramanı. Bunlardan demokrasi kahramanı falan. Bunlardan ancak ahır tahtası olur.
Oo,
Bunlar adam madam değil. O bakımdan demokrasiyi demokrasiyi bırakın, haysiyetiyle yerinde dursun. Siz ona elinizi sürdünüz mü pisleniyor.
çok doğru.
Sürmeyin elinizi. Siz kim, demokrasi kim? Bir zamanların Allah'a söven zangoçları. Siz Mehmet Akif'in tanıttığı zangoçlarsınız. Sizin haysiyetiniz kilonuzdan çok hafif. Size saygı duymam ben. Bir insanın haysiyeti kilosundan da boyundan da büyük olmalıdır. Küçükse ona saygı duymam ben. Ona köpek ölüsü kadar saygı duymam. Köpek ölüsü, nihayet Allah'ın masum bir hayvanının ölüsüdür. Bunlarınki öyle değil. Çünkü bunlar ölmez. Bunlar geberecekler.
Bunu daha önce de söylemiştiniz, evet.
Tabii ölmek insan gibi yaşayanların, ölmek bir hayati gerçektir. Kim kaçabilir ondan? Kim kötü diyor ona? Olur mu öyle şey ya? Mevlana diyor ki siz ölümü ne zannediyor ya? Ölüm vuslat diyor.
Hı.
Dünyanın bütün kirinden, pasından, kahrından, ıstırabından, alçaklıklarından, dönekliklerinden, her şeyinden kurtulup Tertemiz bir aleme gidiyorsun. Bundan ben şikayet eder miyim diyor. Ya benim düğün günüm bu.
Tabii düğün günü diyor. Ne güzel.
Ama hayatını adam gibi yaşamayanlar için böyle değil. Evet.
Ne güzel.